sesini tanımayanların yahut tanıyıp sesine, sözüne kulak vermeyenlerin mahrum onu sevenlerin ona gönül verenlerin onun izinden gidenlerin mesrur mesut ama bir o kadar da mahzun olduğu Allah'ın bu nazlı kuluna haklarınızı helal eder Haklarınızı helal eder misiniz? Haklarınızı helal eder misiniz? Bizleri günahlarımızla, kusurlarımızla, ayıplarımızla, dikenlerimizle kucaklarken kanayan ellerine rağmen yüzü daima bir tebessüm bahçesi olan bu nazlı kulağa haklarınızı helal eder misiniz? Haklarınızı helal eder